Açıklamada iki bin yirmi üçte başbakan olsaydım eyaletlere geçerdim demiş ve kendisini eleştirenleri de tarih bilmemekle suçlamıştı. Öte yandan bugünlerde siyasi partileri ziyaret ederek Öcalan'la yürütülen süreç hakkında bilgi veren İbrahim Kalın'ın da milli devlete inanıp inanmadığını soruyoruz. Soruyoruz çünkü iki bin dokuzda Nicholas Birch'e verdiği demeçte İbrahim Kalın şahsen ulus devlet modeline eleştirisel bakıyorum demişti. Ulus devlet modeline eleştirisel bakan bir akademisyen MİT müsteşarı Öcalan ile görüşmeleri yürütüyor ise sonunda ortaya ulus devlet modelini devam ettirecek bir model nasıl çıkar? Evet, Türkiye tehlikede, hem de hiç olmadığı kadar tehlikede. Bir an için Öcalan ve P K K'nın isteklerinin kabul edildiğini düşünelim. Nasıl bir Türkiye'de yaşarız? Türkiye'nin Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde yirmi iki il özerk veya Federe Kürdistan olur. Türkiye, Yugoslavya, Çekoslovakya, Irak gibi siyasi ve idari parçalanmış bölgelere ayrılır. Biliyorsunuz Çekoslovakya parçalandı. Yugoslavya parçalandı. Irak parçalanmayı bekliyor. Türkiye, Lübnan gibi siyasette, bürokraside etnik kotaların oluşturulduğu bir ülke olur. P K K ve DEM'in ve onların arkasındaki emperyalist güçlerin amaçları Türk milletinin barışa ulaşması, Kürtlerin, Zazaların mutluluğu değildir. Emperyalistlerin amacı bizim kanımız ve gözyaşlarımız üzerinden Orta Doğu'da su kaynaklarını elinde tutan zayıf bir Kürdistan oluşturup bu Kürdistan'ı İsrail'in müttefiki yapmaktır. Müslüman bir İsrail'i su kaynaklarımızı bizden alacak şekilde kurmaktır. Bakın Demli politikacı ve Grup Başkan Vekili Sezai Temelli ne diyor? Bugün bu topraklar Türkiye'nin en verimli toprakları. Buralar, bu topraklar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Türkler geldiler, bu toprakları da kuruttular. Siyonizmin hizmetkarlığı ancak bu kadar açık bir şekilde ifade edilebilir. bin dokuz yüz seksenler ve doksanlarda Yunan ordusunun uzantısı olan P K K bugün ise Y P G adı altında Amerikan ordusunun bir uzantısı olarak oluşturulmuştur ve şimdi İsrail'in hizmetine girmek için yanıp tutuşmaktadır. Hilal ve Haç'ın kavgasında P K K hiçbir zaman Hilal'in yanında yer almamıştır. Hep Haçlıların yanında onların at uşağı olmuştur. Evet, Türkiye tehlikededir. Bu emperyalist oyunu birlikte bozabiliriz. Devletimizi ve milletimizi bu alçakça projeye karşı birlikte savunabiliriz. Türkiye tehlikededir. Ancak Türk milleti nasıl tarihi boyunca birçok tehlikeyi aştı ise bu büyük tehlikeyi de muhakkak aşacaktır.
İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, Fani Mustafa Kemal, diğeri milletin içinde yaşattığı Mustafa Kemaller idealidir. Ben onu temsil ediyorum. Herhangi bir tehlike anında ben ortaya çıktımsa, beni bir Türk anası doğurmadı mı? Türk anaları daha Mustafa Kemaller doğurmayacaklar mı? Bu memleket tarihte Türktü, halde Türktür ve ebediyen Türk olarak yaşayacaktır. Türkiye Türklerindir. Ulusal egemenliğimizin bir zerresini dahi vermeye yeltenenlerin kafalarını koparacağınızdan eminim.